Koray Bey merhaba. Korpa altyapı hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Firmamız 2003 yılında sektörün öncülerinden gelen bir ekiple kurulmuştur. Türkiye çapında resmi kurumlar ve özel sektörlerle ilgili proje bazında malzeme temini ve teknik destek sağlamaktadır.
Peki şirketteki göreviniz hakkında bilgi verebilir misiniz?
Ben şirketin finans ve yatırım bölümünden sorumluyum. Firmanın bütçesi dahilinde yapılması gereken yatırımlar, ödeme planları, risk analizi gibi görevleri üstlenmekteyim.
Siz uzun zamandır Vera'yı kullanan bir firmasınız. Teknosol'un iş süreçlerinizdeki problemlere yaklaşımı nedir?
Bütün şirketler her ne kadar standartize edilmiş muhasebe ve takip programına tabi olsa da birçok özel ihtiyaçları doğmaktadır. Ve karşılaşılan problemler her zaman her firma için aynı şekilde çözülememektedir. Teknosol bu konuda firmalara özel atadığı müşteri temsilcisiyle problemleri zamanında ve yeterli şekilde anlayıp gerekli süre içerisinde cevap verme yetisine sahiptir.
Uzun süredir Teknosol ile çalışıyorsunuz, Vera'yı kullanıyorsunuz. Bu süreç içerisinde Teknosol'un iş süreçlerindeki problemlerinize yaklaşımı nasıl oluyor?
Bütün şirketler her ne kadar standartize edilmiş bir muhasebe ve takip programına tabi olsa da birçok özel raporlamalara ihtiyaç duymaktadır. Karşılaşılan problemlerin çoğu her şirket için aynı şekilde çözülememekte. Teknosol bu konuda firmalara özel temsilcileriyle problemleri rahatlıkla anlama yetisine sahip ve daha önce karşılaşılmasa bile çözümü kısa sürede üreterek iş akışının kontrolünü sağladığını söylemek gerekir.
Evet. Şu an Vera'yı kullanıyorsunuz. Vera önümüzdeki dönem şirketiniz içinde çıkabilecek değişimleri karşılama noktasındaki düşünceleriniz nedir? Peki.
Teknosol'la imzaladığımız bakım sözleşmesi dahilinde iş yönetimimizde karşılaşabileceğimiz problemleri, değişiklikleri zamanında çözüleceğini güvenini hissettiğimizi söylemek gerekir.
Firma içinde zaman zaman oluşan yeni ihtiyaçlar ya da problemlerin Teknosol'una nasıl bildiriyorsunuz? Ne kadar sürede cevap alıyorsunuz?
Firmamızla ilgilenen müşteri temsilcileri vasıtasıyla gerek mail, gerekse telefon, gerekse birebir görüşmelerimizle gerekli değişimleri, problemleri ileterek en kısa zamanda cevabı alıyoruz.
Vera'ya başlangıç noktasını dikkate alarak bugün geldiğiniz noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
İnsanlar ve kurumlar her ne işle uğraşıyorsa olsun sürekli ilerlemek mecburiyetindedirler. Biz de bilinçli olarak bu azmi taşımaktayız. Teknosol'un da bizimle aynı fikri paylaştığı için birlikte çalışmaktan büyük keyif aldığımızı söylemek gerekir.